Evet, Photoshop'ta araçlara devam ediyoruz. Sıradaki aracımız Crop Tool. Bu araç kırpma işlemi yapar. Araca bir kere tıkladıktan sonra şöyle bir çerçeve haline alıyor. Küçültmek istediğiniz zaman, yani kırpmak istediğiniz zaman kulaklarından tutup alanı daraltıp kırpma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Daralttık, Enter dedik. Kırpma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Resimlerinizi kırpabilirsiniz. Örneğin bir tanesi resim sürükleyip bırakalım. Enter dedim. Soldan sağdan kırpabilirsiniz. Bu şekilde çekip kırpma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Enter diyorsunuz bu şekilde. Kırpma işlemini şu şekilde de yapabilirsiniz. Araca tıkladınız, seçim alanınızı, yani normal bir seçim alanı seçer gibi seçim yaparak, mesela ben bunu şu şekilde seçtim. Taşımak için space tuşuna basarak taşıyabilirsiniz alanınızı. Mesela ben şu kısmı şu şekilde sadece şurayı kırpmak istiyorum. Boşluk tuşunu bıraktım. Mouse'u da bıraktım. Enter dedim. Bu şekilde de seçim alanı belirterek de kırpabilirsiniz. Pratik olarak bu şekilde Enter'a basarak. Evet, kırpma işlemi bu kadar. Crop Tool aracına benzeyen bir diğer araç da Trim aracı. Trim aracı layer'lardaki en dar alana getirerek kırpma işlemi yapıyor. Örneğin sadece şu resim var. Şu arka beyazlık sizi yanıltmasın. Sadece background olarak görünüyor. Örneğin ben daha iyi anlamanız açısından şunu küçültüp bir tane resmi küçültmek için Ctrl T yapıyorum. Ctrl T. Kulağından tutarak bu şekilde hiçbir yere basmadan küçültüyorsunuz. Düzgün bir şekilde küçülttüm. Enter dedim ya da iki kere üzerine tıkladım. Şundan bir tane kopyalıyorum. Şundan da bir tane kopyalıyorum. Şu şekilde olsun. Tamam. Trim aracına tıklıyorum. Image'den trim dedim. Bu şekilde her yerden seçili olacak. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi var olan mevcut resimlerin dibine yanaştırarak kırpma işlemini gerçekleştiriyor. Yani trim aracıyla Crop Tool aracını bu şekilde görmüş oldunuz, kıyaslamış oldunuz. İkinci aracımız Perspective Crop Tool. Bu araç farklı perspektiften çekilmiş. Örneğin bu tarz bir resim var. Ben bu araçla bu resmi düz hale getirebilirim. Bu araç o işe yarıyor. Dikkat etmeniz gereken ana sınırları belirlemeniz gerekiyor. Yani şu şekilde önce bir ana sınırları belirleyelim. Daha sonra sonuca bakacağız. Önce ucu ucuna bir çizim, bir seçim alanı oluşturayım şu şekilde.
Evet, biraz yaklaşayım. <clears throat> Şu şekilde 0'a 0 olmasına dikkat etmeniz lazım. Evet. Şu şekilde tepeden, şu tabelanın tepesinden 0'a 0 geçmesi gerekiyor. Yani ilk çizim, yani ilk seçim alanınızı o şekilde oluşturmanız lazım. Perspektif olayında. Bu şekilde şu sağ tarafı da, şu kısmı da 0'a 0, şu aşağıya bakarak şu şekilde. Evet. Bu şekilde bir seçim alanı oluşturdum. İlk alanım, yani ilk bu şekilde, yani 0'a 0 çizimimi, yani seçimimi oluşturdum. Daha sonra aşağıdan ve yukarıdan uzatıyorsunuz. Şu şekilde. Aşağı ve yukarı bir tık uzattıktan sonra perspektifiniz daha belirtmiş oluyorsunuz. Ondan sonra Enter tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi farklı açıdaki resmi düz bir hale getiriyor. Bu araç da bu şekilde kullanılıyor. Diğer aracımıza geçelim. <clears throat> Diğer aracımız Slice Tool. Slice Tool daha çok web arayüzü tasarımı yapan arkadaşların kullanabileceği bir araç. Bir örnek göstereyim. İkisi de aynı. Slice Tool tıkladıktan sonra önce tamamını ve web arayüzü tasarımı yaptığınızı varsayarak önce tamamını bir kere seçiyorum. Bu şekilde. Daha sonra ortadaki kısmı şu şekilde seçiyorum. Yani 3 parça yapacağımı varsayıyorum. Yani 3 parça resim olduğunu varsayarak. Tabii örneğin buton varsa butonu da ayrıyeten kesmek isterse diğer araçta kontrole basarak iç kısımda da bir tane alan oluşturabilirsiniz. Kontrole basarak space tuşuna basarak sürükleyebilirsiniz. Örneğin şurada bir buton olduğunu varsayalım. Bıraktım. Şu şekilde mavi bir alan oluşturuyor. Bu alanlar parça parça resimler halinde kaydedeceksiniz. Kaydetmek için File'dan Export, buradan Alt Shift Ctrl S kısa yolu bunun. Save for Web şeklinde export etmeniz gerekiyor. Ctrl Shift Alt S kısa yolu. İsterseniz bu şekilde de ki eliniz alışsın diye öğrenebilirsiniz. Buradan formatını seçip kalitesini ayarladıktan sonra Save diyorsunuz. İsterseniz bunu HTML dosyası ve resimleri bir arada, isterseniz HTML ve resimleri ayrı ayrı kaydetme seçeneği var. Bu şekilde kaydedelim görmeniz açısından. HTML ve resimler şeklinde kaydolsun. Bunun adına da 1 diyelim. Kaydet diyelim.
Evet. HTML açtığınız zaman bu bir HTML dosyası. Burada sizin parça parça yaptığınız resimler var. Bu da bu şekilde. Bir de Frame Tool aracından bahsedeyim. Bu araç bir frame, bir çerçeve oluşturuyor. Araca tıklayıp bir yerde bir çerçeve oluşturalım. Bu şekilde. Daha sonra bir resmimiz varsa ya da şu resmi sürükleyip bu şekilde içine bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi o frame'in içine o resmi atmış oluyorsunuz. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bu frame alanı, bu da sizin içine attığınız, maskelediğiniz resim. Bu şekilde değiştirmek istediğiniz zaman şu kareciye, şu çerçeveye bir kere tıklayıp şu küçük resme üzerinde oynama, küçültme, büyütme yapabilirsiniz. Bu da böyle bir araç. Diğer aracımıza geçiyorum. Eyedropper Tool aracıyla başlıyorum. Bir yerden renk almaya yarayan araçlar. Şuna tıklayarak sonucu görelim. Örneğin ben resmine yaklaşıyorum. Damlacımı seçip şu şekilde tıkladığım zaman bir kere tıkladığım yerden bir ton boya almış oluyorum. 3D Material Eyedropper Tool, bu 3 boyutlu modelleme ile ilgili çalışmalarda kullanılan bir araç. Color Sampler Tool, farklı farklı noktalara tıklayarak o noktalardaki RGB değerlerini bu şekilde veyahut da CMYK değerlerini görebiliyorsunuz. Bu şekilde size listeleme sunuyor. Ruler Tool cetvel, basılı tutup çekiyorsunuz Shift'e basarak düzgün bir şekilde veyahut da istediğiniz yere, ölçmek istediğiniz yeri sağda görüyorsunuz zaten. Bu şekilde ölçebilirsiniz. Note Tool, bu da tasarım alanınızda herhangi bir not oluşturabilirsiniz. Bir kere tıkladıktan sonra açılan layer kısmında şu açılan yerde notunuzu yazdıktan sonra bu şekilde kaydediyorsunuz. Bu da böyle bir araç. Count Tool ise çalışma grubunuza numaralandırma vermenize yarar. Bu şekilde tıklayarak bu şekilde çalışma grubunuza numara vermenize yarıyor. Tıklayarak numaraları görebiliyorsunuz. Böyle bir araç. Diğer araçlarda Spot Healing, Healing Brush, Patch Tool, Connect Aware Move Tool, bu araçlar yüzdeki lekeler nasıl temizlenir adlı videomuzda, eğitim videomuzda izleyebilirsiniz. Bu araçları orada detaylı anlattım. Orada sadece Red Eye Tool aracı anlatılmadı. Onu da göstereyim. Tıkladıktan sonra bazı çekilen resimlerde insanların gözleri kırmızı ışıklardan dolayı bu şekilde kırmızı çıkıyor. Üzerine bir kere tıklayarak o bozukluğu giderebiliyorsunuz. Bu şekilde araç bu işe yarıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.